Bugün ben sessizliği duymak isterdim. Karanlıkta görmek isterdim kendimi.
D J D J Tayfun Tayfun Tayfun
Ben yalnızım biliyorum gecede. Yarıda kalmış ve unutulmuş bir mektubu okuyorum. Çok hüzünlüsün arkadaşlar söylerdi bana. Oysa, oysa her insanda vardır biraz hüzün. Ben de öyleyim işte. Seni şiirlerim gibi seviyordum. İkimiz, ikimiz hiç bitmeyen ve upuzun bir yola çıkacaktık. Hadi gel demiştin. Şimdi bir tek ben kaldım yolun ortasında. Öğütleri duymadan vardım şimdi yaşamak istemediğim yerlere. Yalnızlığı yaşıyorum o kadar tanıdığım insanların arasında. Küçücük bir defterime yazardım hissettiklerimi. O hep benim yanımdaydı. Şimdi ama sen yoksun yanımda. Karanlık odalarda seni düşünüyorum saatlerce ben. Neredesin şimdi? Unuttun mu beni? Ben hala aynı yerdeyim. Hala aynı yerleri geziyorum. Sensiz. Değişmedim ben. Neden ki? Bazen teyzem dükkanında çalışıyorum. Eskisi gibi. Akşam işten çıkıp sizin evin önünden geçerim. Ve bizim öykümüz sessiz bir rüzgar gibi yanımdan geçerdi. Yaralı kalbim yine kanamaya başlıyor. O anda ağlamak geliyor içimden. Bir kez senin için gözyaşlarımı kaybetmiyorum biliyorsun. Sonra penceremden gökyüzünde yıldızlara bakıp seni aramak vardır. Oysa sen sönmüşsün. İçim yanıyordu. Neredesin şimdi? Bak bana hediye ettiğin boncuğu halen taşıyorum. Seni hep görüyorum her şarkıda ve her şiirdeki gibi. Her sabah saat sekize doğru küçük kardeşini görürüm. Sorarım ne yaptığını, ne ettiğini. Herkese şu yoksul kentte aynısını sorardım. Bilmezler ki seni ben nasıl sevdiğimi. Ah ay canım, yemin ediyorum her sözüne inanmıştım. İçim açılıyordu. Sen bana o kadar ve o kadar söylemiştin ki. Beni nasıl sevdiğini. Acım hiç dinmiyordu. Aklımdan hiç çıkmıyor abansız o çekip gittiğin gün. Neden benim gibi bir insana oluyor bunlar? Neden? Kader demiştik seninle tanıştığımız o ilk güne. Hiç unutamıyorum. Komşumuşuz meğerse biz senelerce. Ne iyi ne de kötü duymuştum senin üzerine. Nereden bilecektim ki aşk yaşayacağımızı? Ne kadar acayip bir şey. Senelerce yüzümüze bakıp ez geçmişse. Bir merhaba demeden. Ne kadar acayip bir şey. Hayat bu. Belki benim hiçbir şeyim yoktu. Ama her şeyimi sana veriyordum. Yeter ki bana gülüşünü ve aşkını hediye et. Türküler söyledim sana. Duyuyor musun? Her sözüm gerçekti. Her sözüm derin bir duyguydu. Seninle bir aşk macerası yaşamak isterdim. Gülebilirsin ama benim için öyle bir şeydi. Hayatımda hiç ama hiçbir insana bunca güzel kelimeler dememiştim. Her söz benim o koskocaman kalbimdendi. Bazıları seninle beraber olduğumu istemezlerdi. Günlerce başım beladadı. Anlatamadım sana. Seni sevdiğim diye.
Aslında, aslında aşka inancımı ben de kaybettim. Aslında aşk beni bu durumlara getirdi. Yok hayır, sen üstüne atmıyorum. Hepsi benim yüzümden. Başkalarını mutlu etmek için elimden geleni yaparım. Öyleyim işte. Senin için yetmedi bunlar. Seni etkiler dedim, o da olmadı. Özür diliyorum. Yokluğunu hissetmek çok zor. Senin o güzelden güzeli bakışlarını özlüyorum. O güzel yüzüne dokunmak yasaktır şimdi. Ah, bilmiyorum bu zor günler nasıl geçeceğini. Benim gibisini bir daha bulamayacaksın sen. Bir gün belki sorarsın kalbini ne yaptığımı, ne ettiğimi. Umarım o yalancı aşkından onunla da mutlu olursun. Dağların kızıydın sen. Ama kendime yalanlamaktan başka bir şey etmedim. Şunu biliyorum. Bugün ben yalnızım biliyorum gecede. Yarıda kalmış ve defalarca yakılmış bir mektubu okuyorum.
D J D J Tayfun Tayfun Tayfun.
Kendine iyi bak, bir veda değil, elveda cümlesidir çoğu zaman. O üç kelimeden çok daha fazlasını gizler içinde. Kendine iyi bak. Çünkü bundan sonra ben yanında olmayacağım. Olamayacağım. İstesem de, istemesem de. Sevdim bir zamanlar seni. Hala seviyorum ve benden sonra da mutlu olmanı istiyorum. Olur da bir gün dönersem seni iyi bulmak istiyorum. Kendine iyi bak. Çünkü bundan sonra kendinden başkası olmayacak yanında sana bakacak. Ben olmayacağım. Kendine iyi bak ve beni düşünme. Çünkü ben de seni düşünmeyeceğim artık. Arama sakın beni. Yazma. Çünkü ben yazmayacağım. Sil beni yüreğinden. Çünkü ben sileceğim. Fakat yaşanılan, paylaşılan güzel şeyler hatırına sana yürekten mutluluklar diliyorum. Ve ben bir daha dönmemek üzere gidiyorum.
Vesaire, vesaire.
Kendine iyi bak. Aramızda geçen her şeye rağmen benden sonra iyi olduğunu bilmeyi tercih ederim. Aslında bilmem çok önemli değil. İyi olduğunu varsayacağım ben. Seni bir daha asla görmemek üzere gidiyorum. Seni kendinle baş başa yapayalnız bırakıyorum. Biliyorum, kendini bırakacaksın benden sonra. O yüzden iyi bak diyorum. Aslına bakarsan çok da fazla umursamıyorum.
Ah, kendine iyi bak derler ve giderler. Tutkuyla sevenler bazen birden fazla söylerler bunu. Çünkü onları ayırmak eti tırnaktan ayırmak gibidir. Kolay kolay kopamaz onlar. Süreç çok acı vericidir, yürek parçalayıcıdır. Her seferinde azalan umutlarla geri döner ve yine kendine iyi bak gözleriyle ayrılırlar. Ta ki umut da sevgi de tükeninceye kadar. Ta ki son elveda mezar sessizliğine bürününceye kadar. Tutkunun ötesinde sevenler bir kez kendine iyi bak derler ve giderler. Onlar bu acıyı bir kezden fazla kaldıramayacaklarını bilirler. Kendine iyi bak derler ve giderler. Bu sözlerin içinde ihanet yok, hiçbir zaman olamaz derler ve giderler. En büyük ihanet değil midir aslında seni seveni, ihtiyacı olanı yüzüstü bırakıp gitmek? Kendine iyi bak derler ve giderler. Seni suskunluğa mahkum edip giderler. Seni parçalara ayırıp en büyük parçayı yanlarına alıp giderler. Seni senden alıp giderler. Daha kötüsü suçlayamazsın onları tüm bunlar için. Kendine iyi bak deyip gidenin geçerli bir nedeni vardır elbet. Suçlatmaz kendini. Savaşmadıkları için kızarsın ama suçlayamazsın. Savaşmışlarsa yenildikleri için kızarsın, yine suçlayamazsın. Yenildiğin için kızarsın, yine suçlayamazsın. Ayrılığın kaçınılmazlığına inandırır seni. Kendine iyi bak derler ve giderler. Elinden umutlarını, düşlerini, sevgilerini alıp giderler. Bir tek anıları bırakırlar geride. Bir de hatırladıkça gözyaşlarına boğulasın diye unutulmayan nameler. Arkalarına bakmadan çekip giderler eğer yalnız kalmışsan. Çünkü insafsızlıklarını görmek istemezler. Her şey o saniye orada bitsin, kapansın bu sayfa isterler. Bitti diyemedikleri için kendine iyi bak derler. Kırıldım ve affedemiyorum diyemedikleri için kendine iyi bak derler. Seni istemiyorum artık, hayatımdan çıkaracağım ama bil ki hiç unutmayacağım diyemedikleri için kendine iyi bak derler.
Biliyorum çok kanayacaksın ama daha iyisini yapamıyorum diyemedikleri için kendine iyi bak derler. Vicdanlarını rahatlatmak için kendine iyi bak derler. Çünkü o kan uzun süre akacaktır ve o yara asla kapanmayacaktır. Bilirler. Kendine iyi bak bir noktadır çoğu zaman. Kendine iyi bak deme bana. Sadece kötülükler noktalansın isterim ben. Oysa sen iyisin. Sen gözümdeki ışık, dudağımdaki tebessüm, sen içimdeki sevinçsin. Sen hayatıma renk katan, sen yüreğimdeki çarpıntı, sen hayatımdaki neşesin. Sen yolumu aydınlatan, sen dert ortağım, sen gönül yoldaşım, sen bir tanesin. Kendine iyi bak deme bana. Nokta koyma. Keşke böyle yaşanmasaydı bazı şeyler. Keşke affedebilsen beni. Keşke ben de affedebilsem. Keşke döndürebilsek zamanı geriye. Nafile. Ama yine de gitmesen olmaz mı? Bitmesek olmaz mı? Sen eksikken ben nasıl tam olurum? Senden kalan boşluğu kimlerle doldururum? Savaşsak aramıza giren şeytanla olmaz mı? Hani büyük aşklar her türlü engeli aşardı. Hani gerçek dostluklar her sınavı geçerdi. Hani sevgi eninde sonunda kazanırdı. Hani hayatta hiç kirlenmeyecek değerler vardı. Hani en büyük zaferler en kanlı savaşların ardından kazanılırdı. Bunların hepsi yalan mı? Sahiden gitmesen olmaz mı? Bitmesek olmaz mı? Peki o zaman. Senin istediğin gibi olsun. Öyleyse sen de kendine iyi bak.